Herkese merhaba. Bugün modern Türkiye'nin temellerinin atıldığı o inanılmaz döneme, milli mücadelenin hazırlık sürecine yakından bakacağız. Herkesin umudunu yitirdiği, her şeyin bittiği sanılan bir anda, bir ulusun küllerinden doğmak için attığı o ilk adımları, o cüretkar planları ve o gizli yeminleri birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız zaman tünelinde bir yolculuğa çıkalım. Yıl 1919. Düşünün, Birinci Dünya Savaşı bitmiş ve Osmanlı İmparatorluğu paramparça. Ülkenin kalbi, yani başkent İstanbul, yabancı savaş gemilerinin gölgesinde. Sokaklarda tam bir umutsuzluk havası var. Kimisi diyor ki kurtuluş Amerikan mandasına girmekte, kimisi İngiliz himayesi tek çare, bir de tabii sadece kendi şehrini, kendi bölgesini kurtarmaya çalışanlar var. Yani ortada tek bir ses yok, tam bir kafa karışıklığı, bir çaresizlik hakim. İşte bu kapkaranlık atmosferde bir ses duyuluyor. Ordusu dağıtıldığı için İstanbul'a dönmek zorunda kalan Mustafa Kemal, Boğaz'a demirlemiş düşman gemilerine bakıyor ve yanındaki yaverine tarihe kazınacak o sözleri söylüyor. Geldikleri gibi giderler. Bu laf olsun diye söylenmiş bir söz değil, bu imkansız gibi görünen bir direnişin fitilini ateşleyen ilk kıvılcım aslında. Tabii Mustafa Kemal İstanbul'da boş durmuyor, gizli toplantılar yapıyor ve haliyle hem işgalcilerin hem de sarayın dikkatini çekiyor. Anadolu'ya geçmek için bir fırsat kolluyor. O fırsat da Karadeniz'deki isyan söylentileriyle ayağına kadar geliyor. İşin ilginç yanı hem saray ondan kurtulmak istiyor hem de o Anadolu'ya geçmek. İki taraf da bu görevi onaylıyor. Böylece olağanüstü yetkilerle 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'a doğru yola çıkıyor. Ama işte gördüğünüz gibi kağıt üzerindeki görevle kalbindeki görev arasında dağlar kadar fark var. Resmi olarak görevi bölgedeki Türkleri sakinleştirmek ve silahlarını toplamaktı. Ama onun asıl planı bir milleti ayağa kaldırmak ve bağımsızlık savaşını başlatmaktı. Samsun'a ayak basmasından sadece birkaç gün önce İzmir işgal edilmiş. Bu haber bütün yurtta bir şok etkisi yaratıyor. Mustafa Kemal de bu öfke dalgasını bir direnişe dönüştürmek için ilk adımı Havza'da atıyor. Yayınladığı bir genelgeyle herkesten yurdun her köşesinde işgalleri protesto etmelerini istiyor. Ama bakın, üçüncü madde çok kritik, azınlıklara sakın zarar vermeyin. Neden peki? Çünkü Mondros Ateşkesi'nin meşhur 7. maddesi var. Bu madde İtilaf devletlerine güvenliğimiz tehlikede dedikleri herhangi bir yeri işgal etme hakkı veriyordu. Yani protestolarda en ufak bir taşkınlık olsa bu onlara aradıkları bahaneyi verecekti. Bu yüzden Havza Genelgesi hem bir uyanış çağrısı hem de çok zekice bir stratejik hamleydi. Havza'daki bu faaliyetler tabii ki İstanbul'u hemen harekete geçirdi. Derhal geri dön emri geldi ama Mustafa Kemal bu emri dinlemedi, yoluna devam etti ve Amasya'ya geçti. İşte burada Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy gibi silah arkadaşlarıyla birlikte Kurtuluş Savaşı'nın adeta yol haritasını, manifestosunu kaleme aldı. Bu yüzden Amasya Genelgesi sıradan bir belge değil, mevcut yönetime karşı bir başkaldırı, bir ihtilal bildirgesidir.
Bakın bu üç madde her şeyi özetliyor aslında. Savaşın gerekçesine vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikede. Peki amaç ne? Milletin bağımsızlığını kurtarmak. Ve geldik en devrimci maddeye, yani yönteme. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İşte bu son cümle 600 yıllık bir geleneği yerle bir ediyordu. Artık kurtuluşun padişahtan ya da bir yabancı devletten beklenmeyeceğini, kurtuluşun kaynağının bizzat milletin kendisi olduğunu söylüyordu. Yani ilk defa ulusal egemenlik fikri bu kadar net bir şekilde ortaya konmuştu. Amasya Genelgesi'nden sonra tabii İstanbul'da kıyamet koptu. Mustafa Kemal'i görevden almak için düğmeye basıldı. Ama o yine bir adım öndeydi. Erzurum'a varır varmaz o gece üzerindeki üniformayı çıkardı ve canından çok sevdiği askerlik mesleğinden istifa ettiğini bildirdi. Bu ne demekti? Ben artık padişahın bir paşası değilim. Bütün rütbelerimi, bütün yetkilerimi bıraktım. Artık ben sadece bu milletin bir parçası, sivil bir bireyim. Bu, her şeyi göze aldığının ve artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğinin ilanıydı. Amasya'da alınan bir diğer önemli karar da Sivas'ta ulusal bir kongre toplanmasıydı. Yalnız bu çağrıya uymak o günlerde neredeyse vatan hainliğiyle eşdeğer görülüyordu. İstanbul hükümetine bağlı valiler yolları tutuyor, delegeleri tutuklamakla tehdit ediyor, Fransızların Sivas'ı işgal edeceği dedikoduları yayılıyordu. İşte bütün bu tehditlere, bütün bu baskılara rağmen o çağrıya uyup Sivas'a ulaşabilen delege sayısı sadece 38'di. Bu sayı size az gelebilir ama aslında o günlerin ne kadar zorlu olduğunu ve o 38 insanın ne kadar büyük bir cesaret gösterdiğini anlatıyor. Kongrede alınan en hayati karar işte bu dönüşümdü. O güne kadar ülkenin dört bir yanında birbirinden habersiz, kendi bölgesini savunan ne kadar dernek, cemiyet varsa hepsi tek bir çatı altında birleştirildi: Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Artık ortada dağınık direniş grupları değil, tek bir merkezden yönetilen, organize bir milli mücadele vardı. Bu, birliğin zaferiydi. Sivas Kongresi'nden sonra kurulan temsil heyeti gücünü göstermek için çok cesur bir hamle yaptı. Milli mücadeleye karşı olan Damat Ferit hükümetine bir ders vermek için Anadolu'nun İstanbul'la bütün telgraf ve posta bağlantısını kesme emri verdi. Bir anda Anadolu İstanbul'a karşı adeta sağır ve dilsiz kesildi. Emirleri Anadolu'ya ulaşmayan, ülkeyi yönetemez hale gelen Damat Ferit bu baskı karşısında pes etti ve istifa etmek zorunda kaldı. Bu olay, temsil heyetinin artık görmezden gelinemeyecek bir güç olduğunun ve İstanbul'a siyaseten diz çöktürebileceğinin ilk somut kanıtıydı. Damat Ferit gidince yerine daha ılımlı bir hükümet kuruldu ve bu da bir diyalog ortamı yarattı. Yeni hükümet temsil heyetiyle görüşmek için bir bakanını Salih Paşa'yı Amasya'ya gönderdi. Bu görüşmenin asıl önemi alınan kararlardan çok görüşmenin kendisiydi. Düşünün, İstanbul hükümeti daha düne kadar asi dediği, yok etmeye çalıştığı bir hareketin lideriyle, yani Mustafa Kemal'le aynı masaya oturuyordu. Bu, temsil heyetinin ve milli mücadelenin varlığının İstanbul tarafından resmen tanınması demekti. Bu, paha biçilmez bir zaferdi.
Amasya görüşmelerinde meclisin yeniden toplanması kararı alınmıştı. Seçimler yapıldı ve milli mücadele yanlısı vekiller çoğunluğu kazanarak İstanbul'da toplandı. Mustafa Kemal hakkındaki tutuklama kararı nedeniyle İstanbul'a gidemedi ama Ankara'dan vekillere çok net bir talimat verdi. Misak-ı Milli'yi, yani milli yemini meclisten geçireceksiniz. Ve öyle de oldu. İşgal güçlerinin burnunun dibinde gizli bir oturumda kabul edilen bu yemin, yeni Türk Devleti'nin kırmızı çizgilerini ve bağımsızlık hedefini bütün dünyaya ilan ediyordu. Peki ne vardı bu milli yeminde? Kısaca Mondros Ateşkesi imzalandığında işgal edilmemiş olan vatan toprakları bir bütündür, asla bölünemez diyordu. Yıllardır ülkenin kanını emen kapitülasyonlar, yani yabancılara tanınan ekonomik ayrıcalıklar kesinlikle kaldırılmalıdır diyordu. Yani tam ekonomik bağımsızlık istiyordu. Boğazların güvenliği ve azınlık haklarının da karşılıklılık esasına göre, yani komşu ülkelerdeki Müslümanlara ne hak tanınıyorsa o kadar olmasını şart koşuyordu. Özetle bu yemin, İtilaf devletlerinin planladığı her şeye hayır demekti. İtilaf devletleri kendi kontrolleri altındaki İstanbul'da bir meclisin böyle bir karar alabileceğine inanamadılar, resmen şok oldular. Tepkileri de çok sert ve acımasız oldu. 16 Mart 1920 sabahı İstanbul'u bu kez resmen işgal ettiler. Meclisi bastılar, vatansever vekilleri tutuklayıp Malta adasına sürgüne gönderdiler. Amaçları milli iradeyi tamamen susturmaktı. Ama bu hamleleri hiç hesap etmedikleri bir şeyi tetikleyecekti. İstanbul'un işgali ve meclisin dağıtılmasıyla milletin sesini duyurabileceği son yasal kurum da yok edilmişti. Bu bir son gibi görünse de aslında yepyeni bir başlangıcın habercisiydi. Artık söz bitmişti, başkent susturulmuştu. Peki bu durumda milletin iradesini kim, nerede ve nasıl temsil edecekti? İşte bu sorunun cevabı çok yakında Anadolu'nun kalbinde, Ankara'da verilecekti.